Cefalar çektik ömür boyunca, hiç şikayet etmedik. Müptela olduk acılarına, gel gör ki vazgeçemedik. Fenerbahçemiz ummadık anda gelen tüm sevinçlerimiz. Mutlu et bizi, duy sesimizi, solmasın gülüşlerimiz. Cefalar çektik ömür boyunca, hiç şikayet etmedik. Müptela olduk acılarına, gel gör ki vazgeçemedik. Fenerbahçemiz ummadık anda gelen tüm sevinçlerimiz. Mutlu et bizi, duy sesimizi, solmasın gülüşlerimiz. Devam. Cefalar çektik ömür boyunca, hiç şikayet etmedik. Müptela olduk acılarına, gel gör ki vazgeçemedik. Fenerbahçemiz ummadık anda gelen tüm sevinçlerimiz. Mutlu et bizi, duy sesimizi, solmasın gülüşlerimiz. Cefalar çektik ömür boyunca, hiç şikayet etmedik. Müptela olduk acılarına, gel gör ki vazgeçemedik. Fenerbahçemiz ummadık anda gelen tüm sevinçlerimiz. Mutlu et bizi, duy sesimizi, solmasın gülüşlerimiz.